Selamünaleyküm arkadaşlar. Teybimiz BT306 detaylı ayar videosu çekmek istedim. Yapamayan ya da yapmak isteyen arkadaşlar için teybimizin ayarlarına girdiğimizde kumandadan yapacağım. Subwoofer seviyesi dediğimiz bası arttırmak için arttırdığımız zaman gerek duymuyorum ben. Siz de açmasanız iyi olur. Zaten amfide ve diğer ayarlarda altta bas kontrolümüz de var. Oradan da yönetebiliriz. Subwoofer seviyesinden sonra kolay eko diyor. Kolay eko seçmeyin. Yani kolay eko seçtiğiniz zaman teybin ayarları kendi kendine düzenliyor. Biz manuel eko'dan ayar yapacağız. Bu 13 band equalizer özelliği var. Buradan 13 band eko ayarı yapabileceğiz. Ben genelde flat'ta kullanıyorum. 62,5 Hz'i seviye 0'da. Bunu yükseltip <clears throat> düşürebiliyorsunuz istediğiniz ekoya göre. 100 Hz ben yine 0'da kullanıyorum. 160 Hz 0, 250 Hz 0, 400 Hz 0, 630. Bu orta sesleri çok sevmediğim için ben biraz eksi de kullanıyorum. 1.6 Hz, kilohertz, 2.5 kilohertz, <clears throat> 4 kilohertz ve 6.3 kilohertz. Biraz da tiz olmasını istediğim için sonlara doğru yine hafiften yüksek kullanıyorum. 16 kilohertz'e kadar ayarımız var. Dediğim gibi 13 band eco. Manuel equalizer ayarı da bu şekilde oluyor. Mevcut eko, hangi ekoda olduğumuzu görebiliyoruz. Buraya hiç dokunmasanız da olur. Eğer kendiniz manuel ekodan ayarlıyorsanız burayla hiç uğraşmayın. Bas artısı, artışı da diyenler var, artısı da diyenler var. Bunu açtığınızda gördüğünüz gibi bas biraz artıyor, duyduğunuz gibi. Ben bunu kapalı da kullanıyorum. Loud dediğimiz sesi <clears throat> bayağı fark ettiriyor. Yani Loud 1'de kullanmanızı tavsiye ederim. Dinamikleştiriyor sesi. Subwoofer ayarlarımızı kapattığımız zaman subwoofer'ımız kapalı olur, çalmaz. Açıkta kalacak. Balans ayarlarımız sağ ve sol olarak Sesi sağlı sollu stereo bağladığımızda buradan ayar olarak yapabiliriz bunu. Ses offset dediğimiz <clears throat> düşük seslerde sesi arttırma. Zannedersem 20'den sonra, ben kullanmıyorum ama 20'den sonra etkisi azalıyor diye biliyorum. Kullanmıyorum. Ses efektleri. En önemli yerlerden biri de bunlar. Ben bunların hepsini kapalı kullanıyorum ama isterseniz açabilirsiniz. Ses rekonstru. Bununla kapalı. Alan iyileştirme kapalı. Ses gerçekleştirme kapalı. Aşama ek kapalı. Yani bunların hepsini ben kapalıda kullanıyorum. Sürüş Eko açık sadece. Sürüş Eko'da dediğim gibi kısık seslerde dinamikleştiriyor biraz. Yüksek seslerde etkisi olmuyor ama zaten hani düşük seslerde kullandığımız için sürekli ses aç kapama olayı olmasın diye sürüş ekoyu açık tutuyorum. Aracın dış seslerini kesmek için teyip biraz yüksek ses veriyor düşük seviyelerde. Onun dışında <clears throat> bu ses efektleri de bu kadar. Hoparlör boyutumuz, tweeterlarımız 10 santim. Ben büyük olarak seçtim. Ortayı da seçebilirsiniz ama büyük de güzel çalıyor. Woofer'ımız, <clears throat> subwoofer'ımız 30 santim. Ona göre ben 30 santim seçtim. Burada 38 santim üzeri, 25 santim ve 20 santim seçenekleri de var. Benim 30 santim olduğu için 30 santim kullanıyorum. Orta aralık dediğim midrange, mid bass, artık ne takılıysa onun ayarını yapıyorsunuz. Burada ovallerin de ayarı var. Yani birçok hoparlörün ayarı var. 13 santim, 16, 18 ovaller. Ben 16 olduğu için 16'da kullanıyorum. Hoparlör boyutlarımızı seçtikten sonra da X üzeri ayarlar, yani X over kesim yapabileceğimiz ayarlar. Teybi ben 3 yolda kullanıyorum. 3 yol, 2 yol nasıl alınır, nasıl düzeltilir? Onların da videosu ayrı olarak gelecek. 3 yol kullandığım için 3 amfim var. Tweeter'ları ayrı kesim yapıyorum. Midrange'lerimi ayrı kesim yapıyorum. Basımı da ayrı kesim yapıyorum. Hepsinin amfisi ayrı. Amfiden ayarlar düz olarak flat şekilde ayarlı. <clears throat> Yani HPF, LPF ayarı yok. Her şeyimi teyipten ayarlıyorum. O yüzden zaten bu teybi seçtim. Tamamen fiyat performans ürünü, gerçekten harika bir teyip. Nerede kalmıştık? Tweeter'lar. Tweeter'ların <clears throat> HPF ayarını yapıyoruz. Yani 2.5'un altını bize çalmıyor şu anda tweeter'lar. 2.5 kHz'den başlıyor. Üzeri tamamen açık. 20-22 kHz'e kadar.
Kazanç dediği olay, kazancı kısabiliyoruz. Tizlerimiz fazlaysa tizleri biraz azaltmak için kazancını kısabiliriz. Faz ayarına oynamayın. Ben normalde kullanıyorum. Eğimde kesimin yapılacağı desibel, yani 12 desibelde 12 desibel olarak sesi azaltıyor o kesim yaptığımız yerden. 24 olsaydı 3 yollu da çok iyi olurdu ama 12 var. Mecbur 12'yi seçiyoruz. Şimdi gelelim orta aralıklara. Orta aralık dediğim midrange'lerimizin HPF, ben video çekiyorum diye direkt yapmıştım bir ara. Normalinde ben 180 Hz'de kesiyorum midrange'lerimi. 180 Hz'in altını okumaması iyi oluyor yani. 180'in altını zaten mid basslar daha iyi okuyor. Artı basım da var. 180'in altına inmesine gerek yok. 180 seçiyoruz. Kazanç yine 0. Faz normal. Bir de LPF var orta aralıkta. Hem HPF'yi hem LPF'yi kesiyoruz. LPF'yi de 4 kHz'e kestim. 2.5'ta tizler giriyor. 4'te de midrange'ler kesiliyor. Tabi bunu 2.5'ta yapabilirsiniz siz. Kulağınıza göre ayarlayabilirsiniz. 2.5'ta kesebilirsiniz. Tizleri 2.5'ta başlatabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarlıyorum. Yine LPF'nin de eğimi, yani kesim hızı 12 desibel. Woofer'a da baktığımızda woofer 100 Hz demişiz. 80 Hz'de kesiyoruz. Ben az önce ayarlarımı değiştirdim diye zannedersem ses efektleri ayarlarımı, hoparlör boyutlarımı değiştirdiğim için bu ayarlar değişmiş. Normalde bu şekilde değildi bende. Siz bu ayarları yaptıktan sonra hoparlör boyutu siz bu ayarları yaptıktan sonra <clears throat> diyelim kesimlerinizi yaptınız, equalizer ayarlarınızı yaptınız manuelden. Hoparlör boyutunu değiştirirseniz daha sonradan ayarlarınız sıfırlanıyor arkadaşlar. Benim o yüzden sıfırlandı şu anda. Normalde basım 80 Hz'de kesilik benim. 80 Hz'in üzerine okumaması ayarlı. O yüzden ona dikkat edersiniz. Yani bütün ayarları yaptıktan sonra hoparlör boyutu, araç seçimi, bu gibi ayarları ellemeyin. Hepsi kapalı olsa kafidir. Zaten teyipten ses almak istiyoruz. Sesi gerçekleştirmesi vesaire biraz saçmalayabiliyor. Frekanslarda karışıklık olabiliyor. X üzeri ayarlarımız dediğimiz gibi bu şekilde. DT ayarları dediği, DT ayarları nedir? Ön hoparlör, arka hoparlör, yan, tweeter, sağ, sol, arka, ön. Bunların pozisyon ayarlarını seçiyoruz. Yani arada zaman atayarak hoparlörün aynı anda çalıp aynı anda kulağa gelmesi için ayarlanan bir ayar bu. Buna da ben gerek duymuyorum. Çünkü önlerim boş. Önlere ileride belki bir şeyler yapabilirim.
O yüzden şu an için onun ayarı yok. Araç ayarlarında da araç tipleri var. Ben kapalıda seçiyorum. Dediğim gibi bunları ayarlarsanız ayarlarınız sıfırlanıyor. Burada da seçenekler var. Ben kapalıda kullanıyorum. Geri diyoruz. Tekrar ayarlar bu kadar. Ekran ayarlarımız var teyipte, radyo ayarları, yani bunlar basit ayarlar. <clears throat> Kumanda uygulaması var. Teybin Android uygulamasını indirip Android'den de detaylı ayar yapabiliyoruz. Ben aslında kumandayla değil de direkt telefondan ayarlarını göstermek isterdim de böyle daha çok kolayıma gittiği için buradan gösterdim. Saatimizi ayarlayabiliyoruz. Demo modu aktif ya da kapalı yapabiliyoruz. En önemlisi zaten ses kontrolü. Diğer ayarlar aşina olduğumuz ayarlardır. Bu teybi en çok karıştırılan noktası bu ses ayarlarıdır. Bunu da inşallah düzgün anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak eden, sorusu olan varsa yorumlara yazabilir. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın.